Miraç demek Arapçada merdiven, yukarı çıkmak gibi anlamlara geliyor kelime manasıyla baktığımızda. Istilahtaysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göğe yükselerek Allah'ın huzuruna kabul edilmesi olayına biz Miraç diyoruz. Miraç olayının zamanına dair iki farklı rivayet var. Hicretten bir yıl önce ya on yedi ay önce Recep ayının yirmi yedinci gecesi gerçekleşiyor. Ve bu olayın iki aşaması var. Birinci aşamasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'dan Beytül Makdis'e, Kudüs'e götürülüyor. İşin bu kısmı, bu birinci aşama bizzat Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İsra suresinin ilk ayetinde bahsediliyor. Ve bu aşama gece yürüyüşü anlamında İsra olarak kullanılıyor. Miraç hadisesinin ikinci aşaması ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Beytül Makdis'ten Cenab-ı Allah'ın katına yükselişi oluyor. Burada bu Miraç olarak anılan bu yükselme olayını biz Kur'an-ı Kerim'den değil de pek çok hadisi şeriften ayrıntılı bir biçimde görebiliyoruz. Hadislerde verilen bilgiye göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'de, Hatim'de ya da Efendimizin amcasının kızı e, Ümmü Hani'nin evinde, Ebu Talib'in kızı Ümmü Hani'nin evinde yatarken Cebrail aleyhisselam geliyor. Efendimizin göğsünü yarıyor. Efendimizin kalbini zemzemle yıkadıktan sonra içine iman ve hikmetle dolduruyor. Burak adlı bineğe bindirip Beytül Makdis'e getiriliyor Efendimiz. Burada Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa aleyhisselam gibi bazı peygamberler tarafından karşılanıyor ve bu peygamberlere imam olup namaz kıldırıyor. Bu arada bu rivayetlerin tamamı sahih değil. Ama genel olarak İsra ve Miraç. İsra zaten e, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Miraç hadisesinin yaşanmış olması meselesi sahih. Fakat aradaki bütün ayrıntılar sahih değil. Onu da ifade etmiş olayım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Makdis'te yanında Cebrail ile birlikte göğe yükselmeye başlıyor. Göğün birinci katında Hazreti Adem'le, ikinci katında Hazreti İsa ve Hazreti Yahya ile, üçüncü katında Hazreti Yusuf'la, dördüncü katında Hazreti İdris'le, beşinci katında Hazreti Harun'la, altıncı katında Hazreti Musa ile ve yedinci katında da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la görüşüyor. Cebrail ile birlikte Sidretül Münteha'ya kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yükselişi sürüyor. Cebrail Aleyhisselam ben buradan bir parmak daha ileri gidecek olursam yanarım diyor ve Sidretül Münteha'da kalıyor. Efendimiz ise yolculuğuna devam ediyor ve buradan itibaren Refref adında başka bir binekle yükselmeye devam ediyor. Bu esnada cenneti, nimetlerini, cehennemi, azabını müşahede ediyor ve en sonunda Cenab-ı Allah'ın huzuruna kabul ediliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceği müjdeleniyor. Bakara suresinin son ayetleri, Amener Resulü diyebildiğimiz kısım veriliyor ve beş vakit namaz farz kılınıyor. Ve sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yeniden Refref'le Sidretül Münteha'ya Oradan Burak'la Kudüs'e, oradan da Mekke'ye döndürülüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu olaydan sonra ertesi günü Miraç olayını anlatıyor. Bu olayı duyan müşrikler tabii çok seviniyorlar ve bunu bir tabiri caizse kampanyaya dönüştürüyorlar. Müminleri imanından döndürmek için kullanmaya başlıyorlar. Sizin arkadaşınız gördünüz mü? Bakın böyle akla sığmayacak şeylerden bahsediyor. Çok ilginç şeyler anlatıyor. Biz onun için zaten daha önce demiştik deli diye diyor ve hatta Hazreti Ebubekir'in yanına koşa koşa gidiyorlar bu olayı anlatmak için. Hazreti Ebubekir'e de rivayetlere göre bir yerde, bir bahçede o esnada çalışıyor. Hazreti Ebubekir'in yanına geldiklerinde Hazreti Ebubekir diyor ki bu hadiseyi siz mi bu şekilde ifade ediyorsunuz yoksa bizzat o mu söyledi diyor Peygamber Efendimiz için. Yani bu sizin uydurduğunuz bir şey mi yoksa bunu Muhammed mi söyledi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mi ifade etti diyor. Oradakiler de hayır biz kesinlikle uydurmuyoruz. İstersen kendin git ona sor. O anlattı bize diyorlar. Öyle deyince Hazreti Ebubekir onlara müthiş bir cevap veriyor. O söylediyse doğrudur. O yalan söylemez diyor. Ve bu olaydan sonra da bu olay karşısındaki tutumu nedeniyle Hazreti Ebubekir Sıddık lakabıyla onurlandırılmış oluyor. O söyledi, o söylüyorsa şüphesiz doğrudur cevabını verdiği için. Burada miracın nasıl gerçekleştiğine dair İslam alimleri arasında bazı görüş ayrılıkları var. Hazreti İbni Abbas'ın da içinde olduğu bazı alimler Miraç olayının uykuda gerçekleştiğini söylüyor. Ama alimlerin büyük çoğunluğuna göre uykuda veya rüyada değil, uyanıkken gerçekleşiyor. Bu görüşü savunanlar arasında da yine bir fikir ayrılığı var. Bazıları miracın ruhla gerçekleştiğini, bazıları hem ruh hem bedenle gerçekleştiğini ifade ediyor. Ama yine alimlerin büyük çoğunluğu Miraç hadisesinin hem ruh hem de bedenle gerçekleştiğini ifade ediyorlar. Ve Miraç olayının gerçekleştiği bu gece Müslümanlar tarafından kutlanmaya değer bir gece olarak görülüyor ve bu gecenin ibadetle ihyası yapılıyor. Bu bir gelenek haline alıyor. Osmanlı döneminde camiler kandillerle donatılıyor. Onun için de Miraç kandili, kandil kelimesi oradan geliyor biliyorsunuz. Ve Miraç kandili kutlanıyor. Miraç kandiline özel olarak okunan Miraciye isimli şiirler var. Tıpkı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin övüldüğü naat-ı şerifler gibi Miraç hadisesinin nasıl gerçekleştiğini anlatan bazı şiirler var. Bunlar da Miraciye adı veriliyor. Bu şiirleri okuyanlara süt ikram edilmesi yine bir gelenek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de Miraç hadisesinde süt içmiş olduğuna dair rivayetten yola çıkarak böyle de bir gelenek yerleşmiş durumda.